Selamünaleyküm kardeşlerim. Dün akşam bir kardeşimle görüştüm ve şunları anlatıyordu. Dedi ki Kur'an'ın neresine bakarsanız bakın tüm Resuller, gelen tüm peygamberler bir düzeni değiştirmek için gelmiştir dedi. Ve Musa aleyhisselam'ın kıssalarından örnekler verdi. Kardeşlerim, Musa aleyhisselam Firavun'a gitti ve Firavun'a dedi ki senin kurmuş olduğun bu düzen değişecek. Çünkü sen Allah'ın kanunlarıyla, Allah'ın hükümleriyle hükmetmiyorsun. Firavun Musa aleyhisselame sordu. Senin Rabbin kimdir dedi. Benim Rabbim öldüren ve diriltendir dedi. Firavun gitti zindandan iki kişi çıkarttı. Birini öldürdü ve birini de serbest bıraktı. Bak işte dedi. Ben de öldürüp diriltebiliyorum. Demek ki ben de ilahım dedi. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği ölüm ve diriltme bu değildi kardeşlerim. Firavun ve firavunlaşmış insanlar ilk pişman olacakları yer neresi biliyor musunuz? İlk dirilecekleri zaman pişman olacaklar. Allah Azze ve Celle Yasin suresi elli birinci ayet ve elli ikinci ayette bize şöyle buyurmaktadır. Diyor ki Estaizu billah ve nufiha fi surri fe izahum minel ecdasi illa rabbihim yensilun. Sura üfürülür. Bir de bakarsın kabirlerinden çıkmış akın akın Rabbine doğru gitmektedirler diyor. Ve elli ikinci ayette de şöyle diyor. Kâle yeveylene mem be'assene min merkadine hazzeme ve adder rahman ve sadekal murselun diyor Allah Azze ve Celle. Eyvah bize, bizi yattığımız yerden kim çıkarttı? İşte bu Rahman'ın vaat ettiği şeydir. Rasuller doğru söylemiş diyecekler. Yani Firavun ve onun gibi firavunlaşmış insanlar ilk pişman olacakları yer kabirlerinden çıktıkları zaman olacak kardeşlerim. Ve günümüzdeki bazı deistler ve bazı ateistler diyorlar ya, biz öldükten sonra bizim etimizden, bizim kemiklerimizden hiçbir şey kalmayacak. Biz nasıl tekrar dirileceğiz? Allah Azze ve Celle Yasin suresi yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu ayette siz böyle insanlara şöyle cevap verin diyor. yetmiş sekizinci ayette diyor ki Estaizu billah ve zerrabe lena mesalev ve nesiye halkeh. Kendi yaratılmışlarını unutarak bize bir örnek getirdi. Yani bize şöyle dediler. Kâle mey yuhyihel izzâme ve hiyye ramîm. Şu çürümüş kemikleri kim diriltecek dedi. Allah Azze ve Celle yetmiş dokuzuncu ayette de onlara şöyle cevap vermemizi istedi. Estaizu billah kul yuhyihellezî enşe'âhâ evvele merrah. De ki onları ilk defa yaratan onları diriltecektir. Ve huve bi kulli halqin alim. O her yaratılmışı hakkıyla bilendir.